Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kostüm vs kostüm konseptimizle yolumuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçenlerde bu konseptin ilk videosunu atmıştım ve eğer hoşunuza giderse devam edeceğimi söylemiştim. İzlenmeye ve like'lara bakılırsa hoşunuza gittiğini düşünüyorum. O yüzden bugün bu konseptimizin devamını çekiyorum. Bugünkü kostümlerini karşılaştıracağımız karakterimiz Nix oldu. Karakterin kostümünü kuşanmadan önce size baya baya uğraşıp emek sarf edip hazırladığım bir fikstürü göstermek istiyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Tüm karakterlerin kostümlerini aldım. Hepsinin karşılaşacağı kostümleri belirledim. Yani kısacası tablo bu şekilde olacak. Yalnız iyice bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Deli VS'ler olacak. En iyi kostümü belirlerken birbirinden güzel savaşlar, birbirinden heyecanlı maçlar çekeceğiz. Bir de dipnot düşeyim. Oyunda 19 tane karakterimiz var. Ama bu karakterlerden 4 tanesinin kostümü yok. Haksızlık olmasın diye o karakterlerimizi de kostümsüz bir şekilde turnuvaya dahil ettim. Sağ ve sol tarafın en alt kısımlarında gördüğünüz gibi sol tarafta Larry, sağ tarafta ise Oli vs Molly karşılaşıp bir üst tura geçmeye hak kazanacaklar. Bruce'un boksör vs infazcı karşılaşmasında infazcı yoğun oylama sonucu kazanarak boksörü eleyip bir üst tura geçmeye hak kazandı. Yani kısacası infazcı bu boksörü yendi, üst tura geçti. Sırada Nix'ler var. Bakalım hangisi kazanacak? Videonun sonunda kazananı belirlemeyi unutmayın. Hemen gidip Nix'in kostümünü kuşanalım. Bastım abi Nix'e. Ayrıntılardan kostümlere girdim. İlk önce Arctic'i mi giysem yoksa Nix Hood'u mu giysem? Hadi ilk önce Nix Hood'u giyeyim abi. Sonra da Arctic Nix'le bir savaş atar. Videoyu sonlandırırız. Şöyle bir ana menüye dönelim. Seç diyelim. Bu arada yeni bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Güncellemeyi tam bilmiyorum ama biraz izlemiştim. YouTube'a yüklemişler galiba bunun şeyini, fragmanını, ön izlemesini. Etkinlik mi kalkıyor artık, günlük görev mi kalkıyor bilmiyorum da onun yerine ne derler, Brawl Stars'ta da var hatta, Brawl Pass mı derler. Böyle yani pas görevleri geliyor. Böyle 40 tane bölme var abi. Bu 40. bölmeye ulaşmak için etkinlikleri tamamlıyorsunuz. Size verilen görevleri tamamlıyorsunuz. Eğer oyuna para yatırırsanız veyahut da VIP'nin pasını alırsanız iki kat daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Ben bir ara Brawl Stars oynamıştım. Aynı Brawl Stars gibi düşünün. Para yatırırsanız daha yüksek ödüller kazanıyorsunuz. Para yatırmazsanız da çeşitli görevleri tamamlayarak biraz daha düşük ödüller kazanarak kendinizi bir tık da olsa geliştirmiş oluyorsunuz. Bunun da videosu çok yakında gelecek. Sadece beklemede kalın. Şimdi savaşımıza geçeceğiz. Savaşımıza geçmeden önce bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Şimdi Nix'in Robin Hood kostümüyle ilk savaşımıza geçelim. İyi seyirler. Nix'in Nix Hood kostümüyle ilk savaşımız başladı. Şuradakini ben alayım abi. Onu ben alayım. Sal bana. Ah be. Neyse ben seni öldürür. O elindeki silahı alırım. Sen sadece beklemede kal. Koruma beni darlıyor şu an. Korumayı mı öldüreyim ilk önce, Pepper'a mı gideyim? Neyse koruma daha yakın. İlk önce hemen korumayı öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada abi bir dur. Bir sal beni.
Bak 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 bak, hareketlere bak bak. Hayırdır sana? Gel buraya. Vurdun, ne oldu? Ben şöyle bombamı atayım bir yandan. Arkadaşlar bu arada sezon sıfırlandı. Sezon sıfırlandığı için kupalarda falan düşüş var. Nix'in de kupası bir hayli düştüğü için karşıma böyle ufak seviyeli adamlar geliyor. Bunun da bilgisini verim. Yani sonra demeyin abi işte nasıl kupam bu kadar düşüyor falan filan. Yeni sıfırlandı lig. Yani 15 gün sonra sona eriyor ya lig sezonu falan, kupalarımız düşüyor. Dün sıfırlandı. Ben de bu videoyu lig sıfırlandıktan sonra çekiyorum. Bunun da bilgisini verim dedim. 12 kişi kalmış abi. 3 kill ile yolumuza devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar kesinlikle bak yorumlarda tarafınızı seçmeyi unutmayın. Çünkü bu turnuvada belirleyen taraf sadece sizsiniz. Videoyu sadece izleyen arkadaşlar oluyor. Yorum yapmayı unutanlar oluyor. O yüzden sık sık hatırlatmamda fayda var. O yüzden ara ara size hatırlatmak istiyorum. Hatırlatıyorum da daha doğrusu. Kesinlikle fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neredesiniz abi? Burada bir kardeşimiz daha var. Öl sen ama. Çok yaşadın. Öl. Fazla yaşamana gerek yok. Lan nereye gitti bu adam? Oo, artiste bak. Şimdi nereye gideceksin abi? Şöyle ben sana okla tek atacağım. Ya öl artık be. Heh. Ne sen uğraş ne ben uğraşayım kardeşim, öl yani. Heh. Harikasın. 7 kişi kalmış. Neredesiniz abi? Oo, haritada alan çok büyük ya. Ben sizi nerede arayıp da bulacağım? İnşallah burada birinizi bulayım da bir sağlık daha inelim. Kill almayı oynuyorum biraz da ama adamlar her biri başka bir yerde vs atıyor. İnşallah 6-7 kill'e ulaşabiliriz bu maç. Hala düşman arıyorum. Şunun da bilgisini vermek istiyorum arkadaşlar. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ben şimdi hafta içi işte yoğun olarak çalıştığım için hafta sonları genelde videolarımı depoluyorum. Stok video olarak atıyorum. Büyük ihtimal bu video güncelleme geldikten sonra yükleyeceğim bu videoyu. Yani o yüzden abi yorum savaştayım ya, tam odaklanamıyorum. Şey demeyin bana. Abi işte güncelleme geldi niye yapmıyorsun falan bu stok videomu. Stok videoların bir zararı yok arkadaşlar. Sadece önceden çekiyorum. Editlemesini yapıyorum. Hafta içi de size atıp sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. O yüzden böyle stok videolarım mevcut elimde. Bu tuzağa yakalanacağız. Yapacak bir şey yok. Adam orayı iyi kapatmış. Ama sen nereye kadar kaçacaksın? Önemli olan alan o. Tamam. Vurdun abi, harikasın. Bu kadar mıydı? Vasfın bu kadar senin. Yalnız ben çok şu an var ya aşırı güçlendim. Şu an önüme geleni yok edeceğim abi. Benden kaçabildiğiniz kadar kaçın. Burada kesin biri var. Var var, ben eminim. Aa, yokmuş. Neyse, kendimizi kandırdık ama orada genelde birileri oluyor. Yani çok azdır orada birisinin olmadığı. Şurada biri var mı abi? Yok, orada da biri yok. Jade var bir tane. 3-4 kişiyi hep tek başına öldürdü. Onu arayacağım. Neredesin abi? Seninle vs atmak istiyorum. Çok güzel. Levelimize yakın bir levelsin. Hatta benden yüksek levelsin. Seni öldürmek bayağı bir keyifli olacak.
Kim abi, o da mı Nix? Lan Nix abi senin etin budun ne, benim bütün canımı yedin ya. Öl orada, öl geber abi. Öl. Öl. Ölsene, canını yedim. Bak beni öldürecek adam ya. Heh, çok iyisin abi, harikasın. Lan canımız yok yalnız arkadaşlar ya. Vallahi sağlam bir oyunculuk yapmam lazım burada. Ben şuraya bir tane daha bomba atayım. Onun çalı koşusu var zaten. Çok güzel be. Vallahi canımız manımız yoktu. Bir tane pençe atmayı bırakın. Bir tane gümüş bomba bile atsa, hatta gümüş bile değil, bronz bomba atsa yine ölecektim. Nix'in biliyorsunuz canı falan da bayağı azdır. Ama Allah'tan güzel tecrübemle, yani güzel oyunculuğumuz sayesinde bu savaşı da birincilikle noktayı koyduk. 7 kill çıkardık. Yani Nix'in Nix Hood kostümüyle 7 kill çıkardık. Şimdi sıradaki diğer kostümümüze geçelim. O da Arctic Nix olacak. Kostümün adı Arctic Nix. Biraz daha böyle kızışsın istiyorum ortalık. Yani ikisinin arasında böyle kalın, karar veremeyin falan olsun istiyorum. Şimdi diğer kostümümüzün savaşına geçeceğiz. Umarım onda da güzel killer, güzel maçlar, güzel fightlar çıkarabiliriz. Arctic Nix'in savaşında görüşmek üzere. Arctic Nix'le savaşımız çok hızlı başladı. Bu arada söylemedim. Bir dakika yavaş söyleyeceğim. Arctic Nix. Heh. Böyle çok ünlü harfler yanlarına gelince illa dillerde bir sürçme yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden yavaş söylemekte fayda var. Kardeşim sen ne duruyorsun? Burada beleşçilik mi yapacaksın? Vallahi hiçbir şey anlamadım senden. Korumalar siz de bir yanın abi. Yan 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 yan. Oğlum lan canları alma. Adam canları aldı, şaka gibi ya. Ulan seni, ulan seni var. Tamam ben senin çıkışını kapattım abi. Da sen niye böyle slow motion yürüyorsun? Lan çok tuhaf şeyler oluyor bu maçta ya. Hayır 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 hayır. Onu almana izin vermiyorum. Onu almana izin vermiyorum abi. Bam. Yan. Arkadaşlar bu arada kostümlerin üzerinde fazla durmuyorum. İşte arka bakın kuyruğu mavi, kulakları mavi, gövdesi beyaz, gözleri mavi diye. Sadece elimde olan kostümleri karşılaştırıp sizin sunumunuza sunuyorum. Yani oylamanıza sunuyorum. Kostümleri zaten görüyorsunuz. Yani atıyorum bir Mısırlı Steve çıktı. Onun incelemesini falan yaparız ama bunlar zaten elimde olan karakterler olduğu için incelemesine falan girmiyorum. Yani kısacası sadece izleyeceksiniz, değerlendireceksiniz. Yine konuşamadım. Ne oluyor bana bu videoya? Değerlendireceksiniz abi. Sonra oylamaya sunacağım. E sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun? O kadar noob bir adamsın ki sen. Gel atla. Hadi atla. Ne oldu? Gözün kesmedi mi? Artist. Gel zıplasana bana. He, kalırsın öyle işte. Sen ne yapıyorsun? Sen zıplayacaksın mı? Tamam, sen de zıplamadın. Ben böyle dolanım abi. Sizin illa bir yerde canınız bitecek. Ben de sizi yakalayacağım. Videonun sonunda inşallah unutmazsam aklıma gelen çok güzel bir şey var. Yorumlarda sandık açılım videosunda bana çok sorulan bir soru var arkadaşlar. Onu cevaplandıracağım. İnşallah unutmazsam onu da bir açıklık getirmek istiyorum.
Abi nasıl vurdun sen oradan beni ya? Şöyle atayım. Ateşim öldü değil mi? Heh, tamam, çok güzel. 3'tü 4 oldu. Onu da harika yakaladık abi. Hadi şu maçı bir kazanalım ya. Çok gereksiz uzamadı mı? Şurada bir tane Steve var, onu biliyorum da. Adam ne ara atlayacak onu bilmiyorum. Neredesin kardeşim? Aa, uçmuş buradan. Ne ara uçtun? Nereye uçtun? Bak orada bir şey var. Kesin tuzak koydu buraya. Aa, tuzak da yok. Adam herkesi vallahi tek tek avlamaya devam ediyor. Can sıkıntısı da yok. Adam 12 seviye. Bizden her türlü daha avantajlı. Ama kendime güveniyorum. Karakteri oynayışıma güveniyorum. Her şeyimle karşısında duracağıma emin olabilirsiniz. Burada bir pandacık varmış. Panda değil, pandacık varmış. Şuraya doğru ben bombamı atayım abi. Seni iyice bir çaresiz bırakayım. Şurayı da kapatayım. Tamam. Arkandan alan geliyor. Önünde ben varım. Şurayı da kapatayım abi. Senin içini iyice çember daraldı diyebilirim kardeşim. Nereye kaçacağım? Bana nereye kaçacağını söyle. Bam. Yandı. Şu an yanıyor. Öldün abi sen. Öldün çık. Vallahi öldün çık. Alan ölme de bana öl. En azından boşa gitmesin ölümün. Harikasın abi. Harikasın. Devam ediyoruz. Son 3 kişi. Neredesiniz abi? Hadi bir yer gösterin. Bir savaşalım ya. Savaş istiyorum ben. Şu seni bir öldürüm abi. Senin canın manın yoktur. Harikasın abi. Harika gidiyoruz. Ben sadece şu Nix'ten, Nix diyorum pardon. Steve'den korkuyorum. Atlayacak mısın bana? Hadi seninle bir anlaşma yapalım Steve. Ay şey Nix. Öl abi, öl öl öl. Harikasın be. Mükemmelsin. Şunu ben alayım, şunu ben alayım. Mükemmel. Valla harika gidiyoruz. Öl kardeşim sen de. O canı alacaksın da. İlk önce yanacaksın yani. Harika be. Ya ne kadar harika kelimesini kullandım arkadaş ya. Ama harika. Harika değil mi?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Mükemmel abi. Şöyle bir fake'e daha yatıracağım seni. Mükemmel. Savaş bitene kadar harika ve mükemmel kelimelerini kullanıyorum arkadaşlar. Harika tuttu. Oradan bir doş. Mükemmel. Mükemmel abi. Sadece oraya bombamı attım. Ateşiyle adam zaten pişerek böyle kavurma gibi pişti. Önümüze but olarak geldi. Onu da kolay bir şekilde öldürmeyi başardık. Nix'in Arktik kostümüyle de 8 kill aldık arkadaşlar. Neyse ben değerlendirmemi ana menüde yapayım. Zaten aklımda da bir şey var. Unutmamam lazım. Hemen geç abi. Tamam. 24 kupamızı almışız. 20 de jetonumuzu eve götürmüşüz. Menüyü bekliyorum abi. Harika. Şu ödülleri de alalım. Ya şu harika kelimesini daha kullanmıyorum videonun sonuna kadar. Çok kullandım, yeter. Şunları topla topla. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu aklımdakini ben size bir söyleyeyim unutmadan. Bana sandık açılımda demişsiniz ki abi 3000 elmasa neden Earl almadın? İşte ne güzel yanında kostümünü de veriyorlardı. Biz senden ilk bakışta istiyorsun, sen gidiyorsun. Onun yerine efsanevi sandık açıyorsun gibisinden çok yorum ya. Yani 500 yorum geldiyse 300'ü rahat bu şekilde vardır.
Buna bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Hepinize tek tek yazmaktansa videonun içinde söylemeyi yeğledim. Abi arkadaşlar bakın, ben orada toplu sandık açılım videosu çekiyorum. 3000 elmasa onu alacağıma 3000 elmasa 2 tane efsanevi sandık almış olurum. Hem böyle yani toplu sandık açılım konseptini gerçekleştirmiş oluruz. Hem de hem para çıkar hem karakterin jetonu falan verir kafasına onu aldım. Bir diğer nedeni ise ki en önemli nedeni bu. Şimdi beni iyi izleyin arkadaşlar. Bakın. Markete giriyorum. Birazdan marketi sağa doğru çevireceğim ama son bir açıklama daha yapacağım. Ben bu oyunu bir sene bir aydır oynuyorum. Yani 13 aydır oynuyorum arkadaşlar. O yüzden oyunun yapacağı incelikleri, hileleri çok iyi biliyorum. Mesela sizin hepinizin başına gelmiştir. Bir karakteri alıyorsunuz. İşte bir teklif geliyor. 1000 elmasa fin alın falan diyor. Sizin elmasınız biter bitmez 600 elmasa bir karakter daha teklifi geliyor. Bunu oyun size bilerek yapar. Elmasınızın tamamen bittiğinden emin olur. Sonra 600 elmasa sadece bir kereliğine mahsus karakter getirir. Ama siz de ne yazık ki alamazsınız. Çünkü elmasınız bitmiştir. Ben de 3000'e Earl'ü yani yengeci bilerek almadım. Oyunun bu hilekarlığını, düzenbazlığını bildiğim için bakın şimdi markete ne geldi? Neredesin abi? Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak burada 3000 elmas yazıyor. Ben bunu bilerek almadım. Şimdi yarı fiyatına 1700 elmasa düştü. Hem de kostümü de var. Ben şimdi ne yapacağım? Ben size ne yapacağımı söyleyeyim. Videoyu birazdan kapatacağım. Kapattıktan sonra bir yaklaşık 300 elmas daha kasacağım abi. Kastıktan sonra da Earl'ü hem de Lord Earl'ü alacağım. Yani yengeci ve kostümünü alacağım. Hemen ardından ilk bakış videosu, sonra öyle öyle devam edip nasıl oynanır videosuna kadar uzayacak bu iş. Yani bana küfür edenler de olmuş. Abi mal mısın, niye almıyorsun falan filan gibisinden küfür edenler de olmuş, eleştirenler de olmuş, bunu tatlı dille söyleyenler de olmuş. Ama böyle daha karlı çıkacağız arkadaşlar. Emin olun, ben orada 3000 elmasa almak yerine 2 tane efsanevi sandık açtım. Konseptimizi böyle büyütmüş olduk. Burada da gözünüzün önünde 1700 elmas istiyor. Ben bunu videodan sonra dediğim gibi 1700 elmasa tamamlayıp bunun kostümüyle beraber alıp ilk bakış videosunu çekeceğim. Onun için de beklemede kalın. Şimdi karakterlerin hakkında, kostümlerin hakkında böyle bir benden şeyler isteyen oluyor işte abi senin fikrin de gibisinden. Arkadaşlar bakın, ben fikrimi söylüyorum ama benim fikrim sizin fikirlerinizi etkilemesin. Ben tamamen kendi şahsi fikirlerimi söylüyorum. Yani benim söylediğim fikirlerden etkilenip kararını değiştiren çok insan var. Bu yüzden bazen fikirlerimi bile beyan etmek istemiyorum. Çünkü burada tamamen jüri sizsiniz. Ben değilim. Ben sadece oyun oynayıp performansları, duruşları, görselleri sizin hizmetinize, sizin görüşünüze, oylamanıza sunuyorum. Ama illaki fikrimi merak edenler için şöyle iki karakterin de ilk önce tek tek değerlendirmesini yapayım. İlk önce Nix Hood'un yapacağım. Abi Nix Cidden yani Nix Hood böyle duruşuyla, görüntüsüyle genelde 15-16 seviyelerin kullandığı bir kostüm olduğu için bundan insanın gözü daha çok korkuyor. Ciddi anlamda bundan gözü daha çok korkuyor insanın. Şöyle çevireyim, detaylarını iyice görün. Bu bu şekilde. Arctic Nix'e gelince de Nix'in çıkan son kostümü arkadaşlar bu. Böyle sade bir şey ama iki tane renk kullanılmış bu kostüm için. Buz mavisi ve beyaz. Çok da güzel uyum sağlamışlar. Benim tercihim hangisi yönünde olur? Vallahi ben bile şu an tercih yaparken sıkıntı çekiyorum ya. Sıfırından farklı olduğu için Arctic Nix diyorum ben. Tekrardan söyleyeyim, benim değerlendirmem sizin kesinlikle fikrinizi değiştirmeme vesile olmasın. Hangi kostümün bir üst tura geçeceği tamamen sizin yazacağınız yorumlara bağlı arkadaşlar. Onun dışında fazla bir şey söylemeye gerek yok. Videomuz zaten uzadı. Videoyu kapatalım yavaştan. Bu videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesi ve beni desteklemek için kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız ben de tamam abi istiyorlar devamını kafasına girip bu videoların devamını getireceğim. Yani kısaca beni desteklemiş olacaksınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.